Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Kesmenin Adabı bölümü okuyoruz. bin beş yüz birinci hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Yevmi Nahir'de alacalı, boynuzlu ve igdiş edilmiş iki koç kesti. Koçları kesmek üzere yatırıp kıbleye yönelince şüphesiz ki ben bir muvahhid, Allah'ın bir tanıyıcı olarak yüzümü o gökleri ve yere yaratmış olan Allah'a yönelttim. Ben müşriklerden değilim ve şüphesiz benim namazım da, menasikim de, hayatım da, ölüm de hiçbir ortağı olmayan alemlerin Rabbi Allah'ındır. Ben böylece emrolundum. Ben bu ümmete Müslüman olanların ilkiyim. En'am suresi yüz altmış ikinci ayetini okudu ve ey Rabbim, bu kurban bize sendendir. Senin rızan için kesiyoruz ve sonu sana ulaşacaktır. Ey Rabbim, Muhammed ve ümmetinden bunu kabul buyur. Bismillahirrahmanirrahim Ekber deyip sonra koçu kesti. bin beş yüz ikinci hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam'a musallada hazır bulundum. Hutbesini tamamlayınca minberinden indi, kurbanlık koçuna gelip kendi eliyle kesti. Keserken Bismillahirrahmanirrahim Ekber. Bu benim adıma ve ümmetimden kurban kesmeyenlerin adınadır dedi. bin beş yüz üçüncü hadis okuyoruz. Garafe İbn Haris el-Kindi radıyallahu anh anlatıyor. Veda hacında Resulullah Aleyhisselam'a şahit oldum. Kendisine kesmek için bir deve getirilmişti. Bana Ebu'l Hasan'ı çağırın dedi. Ali radıyallahu anh çağrıldı. Harbe, harbenin aşağısından tut dedi. Ali radıyallahu anh tuttu. Resulullah Aleyhisselam da yukarısından yakaladı. İkisi birden deveye, deveye dürttüler. Deve sol ön ayağından bağlıydı. Diğer ayakların üstünde ayak duruyordu. Deveyi kesip yere yıkınca isteyen parça alsın dedi. Bu müşahedem Mina'da Yevmi Nahir'deydi. Kesim işinden boşalınca katırına bindi. Ali da terkisini aldı. bin beş yüz dördüncü hadis okuyoruz. Tirmizi'nin Abdullah İbni Kurt'tan kaydettiği rivayette şöyledir. Hayvan yere yıkılınca dileyen parça alsın buyurdu. bin beş yüzüncü beşinci bin beş yüz beşinci hadis okuyoruz. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam elleriyle otuz deve kesti. Geri kalanı da bana söyledi. Ben kestim. Bunlar yetmiş taneydi. bin beş yüz altıncı hadis okuyoruz. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre kızlarına kurbanları kendi elleriyle kesmelerini, ayağını kurbanın boynuna basmayı, keserken tekbir getirip besmele çekip, çekmeyi tembih etmiştir. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bereket olsun okuyoruz. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.